Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi sınav yap dediğimiz zaman arkadaşlar bizi bir ad soyad bilgisi soruyor. Giriş eğer doğruysa, kayıtlıysa e, sınav start diye bir forma dallanıyorduk. Biz burada önce bir forma şuraya bir hangi kullanıcı girmiş bir ad soyad bilgilerini gösteren bir değişken tanımlayalım arkadaşlar. O yüzden şurada bir tane label ekleyeceğim. Bir tane label ekleyelim. Hatta iki tane ekleyelim. Puanı da görelim. Tamam. Şimdi e, şuraya ad soyad diyeceğim. Daha sonra şuraya da arkadaşlar puanınız diyelim. Tamam. Şimdi biraz sağa çekeceğim. Biraz genişleteceğiz. Çünkü sınav e, ekranda uzun soru olabilir. Şöyle yapalım. Şunu hatta biraz renklendirelim isterseniz. Properties. Şurada font kısmını on yapacağım. Kalın olabilir. True. Rengini de şuradan isterseniz şöyle bir renk belirleyebiliriz. Şimdi start, sınav start başladı yani. Bunu aynı şekilde ne yapıyorduk? Şurada önce boşluk veriyorduk. Pozisyonunu center yapıyorduk, değil mi? Şimdi arkadaşlar e, biz kullanıcıya soru gelecek. Gelen sorunun e, tabi e, A, B, C, D seçeneğinde bir radyo butonlarla soracağız. Metnimiz olacak, soru metnimiz. Bir label ekleyelim şuradan. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Soru metni diyelim. Soru metni. Ee, ya da bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Önce soru metni diyeceğim ama bunu biz daha sonra birinci soru, ikinci soru şeklinde değiştireceğim. Şu an böyle dursun. Hatta soruyu biraz koyulaştıralım Properties'ten. Ee, on yapalım. Kalın olsun. Tamam. Şimdi radyo butonlarımızı ekleyelim arkadaşlar. Radyo buton. Bize dört tane radyo buton lazım. Kaç oldu? üç olmuş. Bir tane daha ekleyelim. Tamam. Şimdi bu radyo butonları da şöyle alıp aşağıya doğru taşıyacağım. Şöyle yapalım. Tamam. Bunların ara boşluklarını şu şekilde sola yaslayacağız. Tamam. Şimdi radyo butonun tekstini de yazabiliriz ama şöyle yapalım. Önüne label da ekleyebiliriz. Şöyle ee, burada yine buton ekleyeceğiz. Butonumuz şöyle olsun arkadaşlar. Butonumuzda sonraki diye bir şey yazsın arkadaşlar.
buton e, sonraki diye bir textimiz olsun. Metni biraz rengini farklı bir renk seçebiliriz. on yaptım. Rengini de şöyle olabilir. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir radyo buton, iki, üç, dört soru metnimiz burada. Burada text box'a da yazabiliriz. Radyo butonun textine de yazabiliriz. Ee, şunu şöyle yapalım isterseniz. Şurada tamam arkadaşlar, böyle dursun bu. Şimdi ee, şöyle start yapalım. Buraya kadar olan kısmı bir görelim arkadaşlar. Sınav yap dedik. Kim girecek? Saliha Şahin. Tamam. Şimdi tabii bu giriş başarılı da şuraya adını, soyadını ve puanını bir aktaralım. O yüzden şimdi formun load'una bir çift tıklıyorum arkadaşlar. Çift, çift tıklayalım. Burada e, bizim arkadaşlar e, şurada bir değişken tanımlamıştık ya sınav yaptı. Sınav yap içerisindeki e, tabii onu L B L isim vermemiş miyiz? Ad soyad diye bir bakalım. Şuna ne demişiz? L B L ad soyad dememişiz. L B L ad soyad. Şu da L B L puan olsun. L B L puan. Tamam. Şimdi formun load'una tekrar gelelim. L B L ad soyadın textine arkadaşlar e, sınav yap ad soyad, bunu alalım. L B L puana da sınav yap e, puanını almamış mıyız? Puanını almamışız herhalde. Biz neyini almıştık? Ona bir bakalım. Yorum satır yapayım bunu. Sınav yapa gelelim. Giriş dedik. Şurada I D'sini almışız. I D'si lazım olacak mı? Olabilir. Tablomuz var. Ad soyad var. Ad soyad. I D'sini almışız. Bir de şuraya puan diyeyim arkadaşlar. Public static string diyelim ya da e, integer puan diyelim. Puanı bu kişinin geçmiş puanı olabilir. O yüzden şurada ad soyad. E, şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Kontrol C, Kontrol V. Puan diyelim.
Parse e, burada puan diyelim. Bir bakalım arkadaşlar. Tabi bu puan tabi kişinin burada kaydında yok. Aslında bu olmaz. Biz bunu e, I D dursun arkadaşlar. Şimdilik e, şu puanı da sileyim. Şimdilik lazım olmasın. Sadece ad soyad gözüksün. Sınav bitince puanını aktaracağım zaten. Şimdi bir çalıştıralım. İsminin nasıl aktarıldığını görelim. Sınav yap. Kim girecek? Saliha Şahin girecek. Gir dedik. Tamam. Şimdi burada gördüğünüz gibi Saliha Şahin dedi. Puanını da sınavı bitirince buraya yansıtacağım ben arkadaşlar. Şu an tabi sorular gelmedi. Sorular aktaracağız. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Soruları e, sınav yapacağız ama bir veri tabanına ilişkili bir tabloya kaydetmemiz lazım. Veri tabanımıza geldik. Bir tane tablo ekleyelim arkadaşlar. Table. New table. E, tablomuzda neler olacak? Biz burada sınavlar diye bir tablo oluşturacağız. E, önce I D'si olsun. Integer. Tamam. Onda sıkıntı yok. E, kişi I D'si olsun. Hangi kişi girdi değil mi sınava? I, integer olsun. E, daha sonra e, tarihini girebiliriz. Time olarak. E, hangi tarihte girdiğini kaydedelim saat olarak. E, kişi tarihi. Bir de puanını girelim. Onu da e, puan diyelim. Desimal yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu kontrol S ile kaydedelim. Ne diye kaydedelim? Sınavlar diye tablomuz olsun. Tamam. Şimdi burada tabloları ilişkilendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an yani burada kişi I D yaptık ya, bu I D'si olan bir kişi sınav girsin. O yüzden şurada önce bir e, I D'yi identity'sini bir otomatik artan yapalım. Tamam. Tekrar kaydettim. kontrol S dedim. Tamam. Şimdi tabloları bir kapatayım arkadaşlar. Close yapalım. Tabii şunlar integer olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Puan, decimal. Tamam. Ee, buraları bir kapatalım isterseniz. Şimdi şurada tabloda database diyagramda bir diyagram oluşturmaya çalışalım. Ee, burada diyagrama hata verdi. Şimdi burada bir hata aldık. Onu düzelttim ben arkadaşlar. Database diyagram oluşturalım. Ee, sağ tıklıyorum. New database diagram. Bir refresh yapayım arkadaşlar. Tamam. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Pardon. Database diyagram. Evet.
Ee, bir engel alıyorum arkadaşlar. Ben videoyu durdurarak bu engeli düzeltiyorum. Siz de eğer hata alırsanız şurada tarif ediyor. Bu adımı takip ederseniz düzeltebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi burada tablolarımız üç tane. Üçünü de ekledim ben arkadaşlar. Close dedim. Şimdi burada ilişkilendirme yapmak gerekiyor. Ee, sınavlar tablosunu ilişkilendireceğiz. Şimdi burada sadece kişi, hangi kişi girdi değil mi bu sınava? Bunu ilişkilendireceğiz. Şuradaki kişi I D'yi götüreceğiz arkadaşlar. Tutacağız. Buradaki I D'ye tanımlayacağız. Burada OK diyelim. Burada e, bire çok, yani bir kişi birden fazla sınava girebilir. Amacımız buydu zaten. Kontrol S ile diğer ediyorum. Yes diyorum. Tamam arkadaşlar. E, tablolar arasında ilişkilendirmeyi yaptık. Şimdi sınavlarda I D'si, kişi I D'si, tarih ve puan diye bir değişkenimiz var. Şimdi gelelim e, buraya. Sınav yap dedik. Start'a gelelim. E, şimdi sınav yapacağız. Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Tablomuza gelirsek. Şimdi sınavlarda şuradaki tablomuzu açalım. Sınavlar diye bir tablomuz var değil mi? Buraya kayıt girerken mesela kişi I D. Burada hangi kişiler var? Bir bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş numaraya kadar var. Ama ben buraya altıncı numaraya girersem o kişiyi almayacaktır. Yani sınavlara gelelim tekrar şurada. Ee, buraya altı numaralı kişi sınava girdi. Tarih e, sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi iki diyelim. Puanı da seksen diyelim. Tab'a bastım, hata verdi. Çünkü burada bu kişi yok dedi. O yüzden ben bunu bir yaparsam sıkıntı yapmaz. Ya da iki numaralı kişi sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi ikiden girdi ve doksan aldı. Yani burada bir sorun yok. O yüzden tabloları ilişkilendirdik. Bir I D'li kişi kimse seksen puan almış. iki I D'li kişi kimse doksan puan almış. Tabi bunu tablolarda listeleyeceğiz. Şimdi şu listelemeyi bir görelim. Ee, şurayı bir durduracağım arkadaşlar. Önce tablonun listeleme kısmı var ya arkadaşlar. Şurada e, formumuza gelelim. Sonuçlar var ya, bunu bir oluşturacağız. O yüzden projeye bir tablo oluştur, ekleyelim. Sonuçlar diye o ekleyelim arkadaşlar. Sonuçlarda aynen e, kişiler ya da sorular gibi bir şey olacak. İsterseniz şuradaki kontrol A, kontrol C diyelim. Sonuçlara gelelim, yapıştıralım. Burada listelensin. Ee, çok fazla seçenek olmayabilir ya da böyle dursun. Tamam. Ee, şurada kayıtlı kişiler değil, bunu sınava katılan kişiler diyelim. Tamam. Şimdi burada bir de arama motoru ekleyebiliriz. Mesela bir label ekleyeceğim.
E, bir de text box ekleyelim arkadaşlar. Buradaki amacımız şu olacak. Yani kişi I D'sine göre bir arama yapabilelim. Kişi no diyeceğim, nokta nokta. Burada kişi numarasını girince o kişinin e, kaydını listeleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sınava katılanların listesi. Tabi formun start pozisyonuna bir bakalım. Center mı? Bunu center yapalım. Sonuçlar tamam. Ee, burada şunun propertiesinden otomatik fill'miş. Tamam, doğru. Şimdi sınava katılanlar, katılan kişiler. Bunları önce formun load'una bir girelim. Ee, biz ne yapıyorduk? Kişileri listelemiştik değil mi? Ya da soruları. Oradan aynı şeyi yapabiliriz. Ee, sonuçlar da vardı. Pardon. Sorular da vardı. Tamam. Şuradaki kodu alalım arkadaşlar. Copy diyelim. Tamam. Ee, buradan sonuçlara gelelim. Buraya yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi select e, I D, numara, ad, soyad, metin, bunları düzelteceğiz. Tamam. Şimdi burada e, tabii sonuçları bir ilişkili bir tabloda oluş, alacağımız için iki tane tablodan da faydalanmamız gerekebilir. Bir bakalım. Select e, I D, numara, soru metni. Şöyle yapalım arkadaşlar. Select I D. E, numara, soru metni değil. Numara diyelim. Bu böyle dursun. Soru metni, şuraları silelim. A, B, C seçeneğimiz de olmayacak. Select yıldız from'a kadar gidelim. Tamam. Şimdi burada e, ne var arkadaşlar? Önce şurada tablomuzda bir değişkenleri görelim. E, kişinin I D'si, tarih ve puan var. Bunları şöyle yapalım. E, kişi I D as diyelim. E, kişi no olarak göstersin bize. Virgül. Kişi I D'den sonra hızlıca şöyle bakalım. Tarih ve puan. Tarih as tarih diyelim. Puan as puan diyelim. Şimdi burada e, arkadaşlar kişinin ad soyadını da görmek istiyorum. O zaman ne yapacağım ben? Şimdi from sınavlar diyelim. Önce sınavlar. Şimdi burayı bir görelim isterseniz. Önce burayı bir görelim. O yüzden bir çalıştıralım arkadaşlar. E, sonuçlar diyelim. Tabi link vermemişiz. Onu hemen verelim. Formumuzun sonuçlara çift tıklayalım. E, sonuçlardan S nesnesi oluşturalım. S'yi bana göster. Şimdi bir çalıştıralım.
Sonuçları göster diyorum. Bakın burada e, bir numaralı ve iki numaralı kişi sınava girmiş. seksen ve doksan almış. Ben burada e, isme göre arama yapacağım. Bir de kişinin adını da görmek istiyorum. Yani kişinin numarası bu ama adını da görmek istiyorum. O yüzden ne yapacağız? Şurada sonuçlara gelelim. Şurada as numara dedikten sonra kişi I D'den sonra kişi no dedik. Tamam. Şurada kişi ad ya da ad soyaddı sanırsam. Ad soyad. Ee, as ad soyad diyelim. Virgül koyalım. Şimdi ad soyadı nereden alacağız? Buradan almayacağız. Başka bir tablodan alacağız. Alacağımız tablo kişiler tablosu. Gidelim. Ee, bir bakalım şöyle. Burada ad soyad başlığı altında bu kişinin, yani şu I D numaralı kişi Saliha'ya ait. O şekilde isme göre bu bulma yapacağız. Burada ad soyad dedik. Devam ediyoruz. Tabi from sınavlar dedik. Daha sonra şuraya inner join diyelim. Join. E, diğer tablomuzun ismi de kişiler. Kişiler. on diyoruz. on diyoruz. Ne yapacağız? Biz burada e, sınavlar nokta e, kişi I D eşit olacak e, kişiler nokta I D'ye. Bu şartı koyacağız yani. Inner join yapacağız. Şimdi bir daha bakalım arkadaşlar. Sonucu görmeye çalışalım. Çalıştıralım. E, sonuçlar dedik. Bir hata aldık. Ne dedi? I D, name I D. Burada eşleşmeyen bir şey var arkadaşlar. Onu bulacağız, düzelteceğiz. Bir bakalım. Bir baştan sona gidelim. I D numara. Tamam. Kişi no. Kişi I D tamam. Ad soyad. As ad soyad tarih tamam. Şimdi burada sınavlar e, kişi I D'si vardı değil mi sınavlarda? Sınavlarda kişi I D var. Tamam. Doğru. Ve integer'dır muhtemelen. Tasarımına bakalım. Pardon. Sınavlardaki evet kişi I D integer. Tamam. Şimdi e, inner join dedik. Kişiler. Tamam. Sınavların kişi I D'si eşit olacak kişilerin I D'sine. Şu an doğru gibi ama ben eksik göremedim. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Zamanınızı almak istemedim. Burada e, inner join e, işleminde biraz dikkat istiyor. Burayı ben şu şekilde düzelttim ve buldum. Siz aynen bu şekilde yazın arkadaşlar. Tamam mı? Komut kısmını bu şekilde yazın. E, şimdi bir test edelim isterseniz. Çalıştırdığımız zaman E, sonuçlar dediğim zaman burada kişinin numarasını, ad soyad bilgilerini, tarih, puan bilgilerini de bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi bir de şurada arama işlemi yapacağız. Puana, e, kişinin numarasına göre. Mesela bir numaralı kişi dersem bir numarayı gösterecek sadece. O yüzden hemen onu ekleyelim. Hemen şuraya gelelim. Tasarım kısmına gelelim. Şurada arkadaşlar şuna çift tıklayalım. Burada e, biz şuradaki yukarıdaki kodu aynen alalım arkadaşlar. Copy. Yapıştırıyorum aynısını. Burada sadece son kısımda şurada where yapacağız. Where. Biz neye göre arayacağız? Kişi I D'si eşit olacak. İki tane tek tırnak, iki tane çift tırnak, iki tane de artı. Bu I D nereden gelecek arkadaşlar? T X T'nin birin textinden bir de buraya yüzde koyacağız. Şimdi bir burayı da görelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Sonuçları göster. Tamam. Burada bin kişinin kayıtlı olduğunu düşünürsek kişi numarasına göre bir numaralıyı göster dersem e, burada hata verdi. Ne dedi? Yüzde hatamız var. Bir bakalım. Tamam. Burası doğru. Burası da doğru. Yüzde. Yüzdeyi diğer tarafa mı koyacaktık? Bu tarafta mı? Bir daha bakalım. Textbox birin texti. Sonuçlar. Bir dedim. Hata verdi. Yüzde de bir hata var diyor. Burada arkadaşlar kişi I D like diyecektik. Like dememişiz. Onu ekledim ben. Daha sonra bunu bu şekilde yazdık. Şimdi görelim. Çalıştırıyorum. Sonuçlar. Burada bir numaralı kişiyi listeler dersem gördüğünüz gibi biri, iki dersem ikiyi, üç dersem olmazsa yok der. Silersem tamamını listeler arkadaşlar. Şimdi listeleme kısmımız da bu şekilde. Sonuçları listeleme. Ee, şimdi sınav yap kısmı kaldı arkadaşlar. Son kısımlarımız kaldı. Onlar da bir sonraki video yapacağız. Şurada eksikleriniz varsa gösteriyorum. Tamamlayın arkadaşlar. Ee, sınava katılan kişilerin listesini bu şekilde listeledik. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.